Şimdi e, istihbarat dünyasında operasyon yöntemleri çok önemlidir. İşte yaklaşma, e, bunları kullanma çok önemli. Bir defa Türkiye çok hedef bir ülke. E, Üçüncü Dünya ülkeleri örneğini anlatırken burada İtalya'dan, İtalya'yı da Üçüncü Dünya ülkesi kabul ediyor her nedense. Herhalde Sovyetlerle Amerikalılar kendileri dışında başka bir güç kabul etmiyorlar. E, İtalya dahil, e, işte Latin Amerika ülkeleri dahil, Türkiye dahil operasyonların varlığından söz ediyor. E, Türkiye genelde zaten istihbarat servisleri operasyonlarını üçüncü ülkelerde yönetirler, yürütürler. Yani eğer Amerika Rusya ile ilgili bir operasyon yapacaksa bunu doğrudan Rusya'da yapmaz. Tercihen Türkiye'de yapar. Hele de ileri karakolsa düşünün geçmişte. Bugün de öyledir. Sovyetler için de aynı şey geçerli. Açık toplumlarda böyle sızma imkanı olduğu için bu tarz istihbarat operasyonları oluyor. Ben şunu biliyorum. Türkiye'de son dönemde istihbarat bu tarz e, operasyonları daha yakından takip etmeye başladı Milli İstihbarat Teşkilatı. Daha kontur espiyonaj öncelikli, yani casusluğa karşı koyma öncelikli çalışmaya başladı. Böyle bir eğilim var. Yabancı dil bilgisi olan e, istihbaratçı adayları isteniyor veya istihbaratçılar yetiştiriliyor. E, biraz daha kendi içinden dışarıdan gelen tehditlere yönelme, tehditleri algılama, bu doğrultuda istihbarat oluşturma konsepti var.